The Walking Dead Overkills'a hepiniz hoş geldiniz. Yanımda Cengiz var. Hoş gelmedin.
Japon'un okujina kata inamoto imamura konjuwa sayonara vici haha. Oldu mu?
Kabul ettim.
Olmadı.
Kabul ettim. <laughs> Bunu tuttum Cengiz.
<laughs> Bak bu işte iyi oldu. Bu süper oldu.
<laughs> Bu güzel oldu, evet.
Aynen. E, ne yapıyorsun dostum? İyi misin?
Vallahi iyiyim Cengiz, sen nasılsın? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun?
Valla teşekkür ediyorum. İki aya yakındır maalesef ben video çekemiyorum. Ee, video isteyen arkadaşlarım da varsa özür diliyorum. İnşallah yakında gelecektir.
Aynen, gördük dünkü canlı yayında.
Hani bu.
İsteyenler vardı.
Tabii tabii. Ya şanssızlığa işte elektrik falan kesildi. Bir şey yapamadık.
Ha, aynen.
<laughs> Ya.
Adam bana gelince elektriği kesiliyor. Düşünün ya artık nasıl bir itim gücüm varsa böyle.
<laughs> O benimle ilgili.
Yan kutup tersi var.
O benimle ilgili. Aynen.
Evet, bakalım bugün ne yapacağız arkadaşlar. Bugün ölmeden şu birinci roundu geçmek istiyoruz. Ee, biz bayağı oynadık. iki saat, üç saat oynadık arkadaşlar bu oyunu arka planda. Beğendim ben, hoşuma gitti. Ee, bir de Cengiz'le beraber sizlere sunmak istedik. Onun için şöyle en baştan oyuna bir giriş yapıyoruz. Bakalım. Waiting for players diyor. Ee, oyuncular bekleniyor falan dedi. Şimdi hemen oyun başlayacaktır.
Yani yani açıkçası zor bir sahne.
Aynen.
Çünkü dediğim gibi biz bayağı bir uğraştık. Hani o bölümü geçmek için.
Hı hı.
Hani başa tersi dönmek istemiyorum ama senin kafanda artık ne geçiyor bilmiyorum. <laughs>
Vallahi Cengiz sana ne diyeyim? Ee, pompalımız varmış, süper. Hadi o zaman hazırlıklarımızı yapıyoruz ve birinci roundu hiç uzatmadan geçiyoruz ya. Aynen. Hiç uzatmaya gerek yok.
Tamam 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 tamam.
Şöyle.
Aynen.
Şöyle. Niye kasıyor ki? Ben anlamadım. Dur bir dakika bir dakika. Şunlardan.
Abi kastı mı?
Bende kasma sıkıntısı var bir. Bir garip garip kastı.
Sanki ben sanki sanki bende de olduğu gibi
Mermim bitti Cengiz. Mermi bitti.
abi ben abi ben zombi şey yaptım, aynen benimki de bitti. Hemen acilen
<laughs> Allah'ım ya. Dur hemen şeyleri toplayalım.
ben odun getir. Aynen odun getirelim.
Aynen. Koş. <clears throat> Arkadaşlar e, oyun yüksek bir sistem arıyor. Onu sizlere söylemek istiyorum. E, bayağı bir yoracağa benziyor.
Vallahi aynen ya.
Bakalım hayırlısı neyse onu görecek. Aa, ben bu arada can olayı yapmamışım. Bak ben can al alamıyorum kendime. Beni koruman lazım. Ben onu ayarlamadan girmişim tekrar oyuna Cengiz.
Ben ben tekrardan evet mermilerimi aldım.
Tamam, ben de şöyle hemen silahımı dolduruyorum. Ee, nereydi? Şu yukarı çıkmamı istiyor benden oyun. Hemen yukarıya doğru bir çıkıyorum bakalım. Daha sonrasında olaylar gelişecek. Hadi bakalım şöyle bir yukarıya çıkalım. Sen burayı sömürmüşsün ama Cengiz. Olmuyor böyle. Böyle ayıp oluyor.
Vallahi o şey <laughs> o şeyi nasıl yapıyorduk ya?
Ne?
Neyse.
Tap, tapa basıyorsun.
Ee,
E, E'ye basıyorsun.
He, tamam.
Dur, ben yapmama gerek yok ya.
Tamam.
Benim ona ihtiyacım yok. Şimdi pick up defenses diyor. Ben aşağı ineceğim. Bana mermi de lazım. Mermiyi şu aşağıdakinden alırız varsa tabii, bakalım.
Tamam, ben kapının önündeyim.
Tamam. Şu
Kapanması gereken başka yer var mı?
kapanması gereken başka bir yer yok. Şimdi şunları yerleştireceğiz. Ben şu kapı kapıların ağzına yerleştir Cengiz. üç kapı var zaten.
Tamam.
Hemen birini yaptım. Tamam, sen kapının ağzına yerleştir oradakini. Şimdi
İşareti yok. Neye basıyorduk?
F'ye basıyorsun. Şöyle bir gelelim. Şunu da alayım ben. Bunda e, o kapının şeyini koyacağız. Oraya koyacağım. Bir dakika. Tamam, bitti artık. Ben hallettim hepsini. Tamamdır.
Tamam.
Yok, halletmemiş. Bir tanesini koymamışsın Cengiz.
Tamam, almışım ben. Yok, almamışım.
Aldıysan şuraya
Ha, pardon, almamışım.
şuraya gel de koy onu. Hemen oyunumuz başlayacak zaten şimdi.
Tamam.
yirmi saniye kalmış. Bakacağız arkadaşlar başımıza neler gelecek. Hep beraber göreceğiz bunları. İnşallah ölmeden bu eli tamamlarız ve e, aynen
Vallahi inşallah ya. Gerçi biz biraz bayağı oynadık, tecrübe edindik ama yine sağ solu belli olmuyor.
yani aynen belli olmaz Cengiz o. Her an e, ölebiliriz burada. Evet. Bir saniye ve atak başlıyor. Hadi başarılar.
Evet, birinci round başlıyor. Hangi kapıdan gelecekler?
Aynen.
Buradan.
Şimdi belli olmaz o. on dakikada hepsini halletmemiz lazım.
B açıldı, B.
İki atak var. Birinci atak tamamlandıktan sonra ikinci atak var arkadaşlar. Birinci atağı tamamlayabiliyoruz ama ikinci atak biraz sıkıntı oluyor. B'den geliyorlar Cengiz. B hangi kapı? B burası oluyor. Aynen. Hiç beklemediğimiz bir yerden geliyorlar. O yüzden sık. Evet. Şöyle. Ya hepsi B'den gelse iyi olur ya açıkçası. Çünkü bu ne lan?
Aynen aynen.
Vay terbiye size. Ayağımdan yakaladı beni ya. Allah Allah. Sen hayırdır koçum? Allah! Cengiz sen bu kapının ağzına koymadın mı?
Abi yerleştiriyorum. Tamam. Ben odun almaya gidiyorum.
Aga bir dakika bir dakika bir dakika. Bunlar sıkıntı ya. Dur şurayı kapat. Ya kapat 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 kapat. Heh. Okey canım.
Kapat, kapattın mı?
Ben orayı kapattım da benim canım çok az ya. Ölebilirim ben. Dur bakayım. Şu mermileri bir toplayalım.
Abi bu ne ya?
Okey.
Abi beni yatırmasınlar da ne olursun.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hallederiz. Hallederiz. Okey. Şimdi bana e, tahta lazım. Tahtam benim de yok. Hemen bir
Oo abi her taraftan geldiler. O taraftan geldiler. La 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 la.
hemen şunu ben şöyle bir alayım. Ok, hemen gidelim bakalım. Kapıları ben kapatmaya çalışıyorum Cengiz.
Şunu hemen şöyle bir halledelim.
Lan ölmüyorlar da ya. Bu nasıl bir mahlukat ya?
Aa vuruyorum ölmüyor lan. Gerçekten ölmüyor ha, sıkıntı.
Abi beni yere yatırmasınlar ne olursun.
Kaç sen, uzaklaş. Yani onları bırak, koş. Koşsun onlar peşinde. Hiç önemli değil Cengiz. Yeter ki sana bir şey olmasın. Hop.
Hadi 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 hadi.
Şunu da kapat. Okey. Şunu da. Ya kafalarını kırmadıktan sonra sıkıntı. Kafaya sıkmadıktan sonra sıkıntı yani.
Aynen.
Onu söyleyeyim. Tamam. Tamam. Şimdi şu kapıları Cengiz acele et. Acele et, gel gel gel.
A- abi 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 abi.
Allah. Beni öldürecekler.
Abi beni yatırdılar.
Eyvah.
Seni de yatırdılar.
Yok beni yatırmadılar. Beni yatıramadılar da. Cengiz bir dur bakayım, seni kaldırmam lazım. Gelmiş. Şunu uzaklaştır. Tamam. Şunu da vur. Ben her an gidebilirim Cengiz. Kendini koru. Kendini koru kardeşim.
Abi bir şey olmuyor ki. Ya mer- mermi.
Aga. Dur. Dur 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 dur. Sen oyala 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 oyala. Her an kalkacaksın. Kalktım. Kaç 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 kaç. Direkt kaç. Süper süper. Geliyorlar. Geliyorlar aga. Ben kapıyı kapatmaya çalışmam lazım. Şuradan tahta alıp. Aynen sen tahta al oradan. Ben de alayım.
Abi benim acilen mermiye ihtiyacım var.
O bende de var da şu C'yi kapatmamız lazım bizim acilen. C'yi kapatıp bu bölümü geçmemiz lazım.
Tamam.
Şuradan ben bir mermi alayım hemen. Okey tamam. Şimdi bunlar daha da hızlandılar ha. Lan oğlum bir git, saçma saçma işler yapmayın ay.
Abi
Kaç lan kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç.
abi nereden geliyor bunlar?
Cengiz C'yi kapatmamız lazım. C. C'den geliyorlar. Acele C'yi kapatmamız lazım bizim.
Hadi kaç lan, iki saat oyalanıyorsun geri zekalı.
A G hop gelme lan, yaklaşma bana. Yaklaşma bana. Yaklaşma. Lan gelme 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 gelme. Lan gelme yamuk. <laughs>
<laughs> Siz kime şaka yapıyorsunuz?
Allah'ım ya. Ha siz kime şeker yapıyorsunuz ya? Hop tamam.
Ya, siz, siz bizi burada gördünüz kara müsel sepeti mi sandınız?
Bu kapı da tamam. Hay sorma. Allah!
<laughs> Abi ne oldu?
Sen hayırdır ya?
Ya, ya valla.
Kafayı koparmamışsın Cengiz, olmuyor öyle.
Abi bunların kafası kopmuyor ki.
Hiç sorma ya. Şu mermileri bir toplayalım biz. Kendimize gelelim. Tahtaları falan hayır. Lan kaç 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 kaç. Ve V iki diyor bana ha.
Mermi bitti Cengiz. Ben mermiye gidiyorum. Aga A'yı kırdılar.
Tamam.
Haberin olsun.
O bu geberseler.
Ben şimdi şu canımı bir toplayayım. Tamam. Tamam. Tamam, süper. Neresi? Oha, geliyorlar Cengiz. A'yı kapatmamız lazım. Sen vur, ben gidiyorum A'ya doğru. Şunu hemen indirmemiz lazım.
Ya bir şey bir şey de olmuyor terbiyesizlere.
Vallahi billahi. Dur.
Abi benim enerji de az kaldı, inşallah ölmeyiz.
Bir şey olmaz da. Cengiz tahta lazım. Tahta lazım Cengiz. Acele. Şunu ben hemen almak istiyorum.
Ya hadi hadi hadi.
Okey tamam. Bakayım geliyorlar. Gelme lan.
Abi mermi bitti, mermi bitti.
Benimki de bitti şu anda.
Ben mermi alıyorum.
Hop kaç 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 kaç.
Tamam.
Canım çok az Cengiz. Ben her an gidebilirim yani. Gideceğim. Oha! La A B kırılmış bunlar. Komple geliyorlar ha. Ne yapacağız?
Abi tahta tahta ne yapacağız vallahi bilmiyorum ki. Ben de şaşırdım.
Acele edip kapıyı kapatmamız lazım.
Abi sen, sen nereye çıktın öyle?
Dur şurayı kapat. Şunu da kapat. Üç kapı da açıldı. Ah, üç kapıyı da açtılar.
Aa, o.
Tamam. Hemen şuradan bir
Ya, ya niye bir şey işlemiyor?
mermi alalım. Bunlar çok hızlandılar ya. Aşırı hızlandılar bunlar.
Abi anlamadım vallahi ya. Şunların bir
Anlamadım tanrım, bu nasıl duygu? Lan kaç.
Hadi lan, hadi lan, hadi. Hadi.
Bir dakikamız kaldı.
Ya bir şey olmuyor bunlara ya.
Bir dakikada kapının birini kapatmamız lazım Cengiz.
Abi bunlara niye bir şey olmuyor Allah aşkına?
Ben bilmiyorum. Ben şurayı hemen kapatıyorum. Tamam mı? Kapının birini...
Abi ş- benim amcam gelmiş, alma amcam.
Hadi canım, senin amcan <laughs> zombi mi?
Ha.
<laughs> Ulan Cengiz.
Abi geldi.
Aga.
Abi mermi de bitti.
Kapıları ben hemen halletmeye çalışıyorum. Ben sadece defansif oynuyorum, tamam mı? Sadece kapı amacım.
Ya bırak bıçağı ya.
Ben sıkıntı yok, hallettim ya. Sen rahat ol Cengiz ya. Sen şu...
Ya o değil amcam.
Hı.
<laughs>
Ya şu amcana bir şey söyle, rahat bıraksın seni. Olmuyor böyle. Nedir lan bu amcandan çektiğin?
Ya o şişmandır. <laughs>
Ha o varil gibi zaten ya.
Abi. Hani kendime şey de yapamıyorum. Oho. Ama bıçak fırlatabiliyor ya. O bıçak fırlatma. Güzel.
Aa, sen de mi onu seçmiştin? Bende de o seçili ne yazık ki Cengiz. O yüzden kazanamıyoruz. O yüzden bu işler olmuyor.
Olabilir.
Lan ne olursa olsun geçeceğiz la bu bölümü. Ben C, sadece C açık kaldı şu anda, biliyorsun değil mi?
Abi ben oraya yetişmeye çalışacağım da.
Cengiz sen kaç, canın çok az, canın çok az, düşme.
Bir bakalım.
Savun, canın biraz dolsun yeter, o bana yeter.
Vallahi söylediğin gibi.
Tamam, şunu bir uçur. Okey. Hayır, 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 hayır. Tamam.
Abi bu C kapısı bu ha o kısım mıdır?
Aynen, aynen orası. Dur, şuraya ben hemen geçiyorum.
Yok. Abi kapalı.
Cengiz sadece bir tane tahta al gel, bir tane tahta al gel.
Bende var var.
Tamam. Bu hangisi ya? Bu ne lan? Lan kaçın oğlum. Hayır. Cengiz kapıyı kapatsak yetiyor.
Abi abi abi. Abi beni yaptırma.
Sakın sakın sakın. Sakın sakın Cengiz, o hatayı yapma. Sakın.
Abi canım çok az kalmış. Abi buradaki kapı kapalı.
Evet ben takip ediyorum seni. Ha?
Buradaki kapı kapalı.
Tamam, C'ye gel, C'ye, C'ye.
Ha, ön kapı.
C açık.
Geldim geldim. Geldim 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 geldim.
Aga. Vur vur, kapıyı kapat. Kapıyı önünü kapat, önünü kapat. Oh.
Tamam.
Tamam, içeridekileri öldürüyoruz. Acil içeridekileri öldürüyoruz ve bu işi bitiriyoruz Cengiz. Hadi bakalım. İşte bu kadar. Sonunda ya. Güzel.
Hadi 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 lan.
Hadi bu işi başaracağız Cengiz. Az kaldı. Düşme yeter. Artık dışarıdan gelemiyorlar. Şimdi ben şuradan bir...
Oha! Amcamdan bu kadar kan mı çıktı?
Ya o amca var ya, o amca. O amca beni benden aldı zaten.
<laughs> Öl lan, öl lan.
Tamam, başka fazla bir şey kalmadı. Tamam, güzel. Güzel.
Abi bence biz yukarı doğru şimdi kaçalım. Acilen mermiye de ihtiyacımız var açıkçası.
Şunları ben hemen hallediyorum. Burası bende Cengiz şimdilik. Hop.
Abi ben, ben mermi almaya gidiyorum.
Ve bir kişi kaldı. Hemen onu da öldürüyorum Cengiz. Ve daha sonrasında işte bu kadar.
Tamam. Son üç saniye, son iki saniye, son bir saniye ve bitti.
İşte bu kadar Cengiz. Helal olsun be. Başardık be.
Abi çak abi çak. <laughs>
Başardık be. İşte bu kadar arkadaşlar. Oh.
Ama ilk ilk oynadığımızdan ne kadar zorlanmıştık.
Ya çok zorlandık ya.
Belki altı defa, yedi defa.
Aynen. Arkadaşlar var ya, böyle delirdim artık. Bilgisayarı yumruklayasım geldiydi. Gece yarısı saat bire geldi. Videoyu çekeceğiz, çekemiyoruz.
Kar- Kardeşim diyor ben bu birinci roundu bitirmeden oyundan çıkmayacağım. <laughs> Aynen.
Yaptık yani, o birinciliği de aldık o akşam.
Aynen zor oldu ama.
Yani yaptık. Evet, güzeldi Cengiz. İlk bölümden yani ilk denememizde aldık yani, sıkıntısız.
Valla güzeldi, ben eğlendim.
Aynen aynen.
Aynen.
Şimdi bundan sonra artık devamı gelirse e, ikinci şeyde başlayacağız artık.
Aynen arkadaşlar.
İkinci bölümde.
Eğer destek verip izlerseniz, like atarsanız e, videonun devamı gelecektir. Böyle değişik değişik oyunlar oynamaya devam edeceğiz. Simülasyonlarımız da gelecek sizler sayesinde. O zaman e, veda ediyorum. Evet, bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da Cengiz'in kanalına buradan ulaşabilirsiniz. Hadi bakalım. Hoşçakalın.